Furkan Sönmez kardeşime abone olun. Kadıköy Tarihi Pazarındayız. Bu mal bu pazarı duyurur.
Bu kaç X ya? iki X mi? sekiz X gibi duruyor ama.
Bunun fiyatı ne abi?
Doğru mu?
Fazla gösterdi bu. Pek fazla fazla değilim ben.
Al hepsi sana beş lira olur. Bunu YouTube'u.
Aynen abi.
Konduğu zaman şişmiş olur. Tamam mı?
Alışmış mı şimdi?
Bu mu? Bu biraz şişmiş bak.
Çalışır mı ki bu? PlayStation iki. Son paraymış ama. Çok güzel bir şey. Şarjlı. Elmas kırıklı, elmas kırıklı. Şöyle bir şey var. Büyük bir tane pil yoktur içinde ama açmayalım şimdi, bir şey olur. Şu küçükleri aslında lazım da. Allah paramparça olmuş. Bunlar ne kadar abi? bir lira mı? Şöyle bir liraymış aslında, güzelmiş. Bir tane. Baksana abi. İki tane aldım abi. İki tane aldık. Bu ne ki ya, bu arabaların arıza yaptığında yolun kenarına koyduğu şeyler. Lan ne kadar abi? on lira tanesi. Kılıflar beş lira. iPhone sekiz Plus.
Mesela bu neymiş? S dokuz. Bu neymiş? yedi G Plus falan yazıyor ama marka çok bilmiyorum. A beş mesela burada. yedi G Plus gene. Mesela böyle var. A beş galiba bu. Öyle var. Şuna bir bakalım. Çalışmıyor. Böyle şuralar kırılmaz camlar. Bu mesela neymiş? J yedi'ninmiş. Bu L G G beşmiş. Alttaki şu. Böyle bir sürü marka var burada. Ne kadar bu kırılmaz camlar?
Note dört mü kanka? Al hepsi sana beş lira olsun.
iPhone altı, iPhone altı. Şuna bakalım.
Çekiş.
iPhone altı.
Bundan verilen paraya gel. Evet, iki parça beş.
İki parça beş demiş burada.
Abla, ne içiyorsun sen yine ya? Parayı buldun yine. Semra Hanım hani bana? Hani? Küstüm abi, küstüm. Evet, kitaplar bir lira.
Kafasına yok. Kitaplar bir liraymış. Süper zeka soruları. Bu kitap sanki bir güzel kitaptı ama böyle eski kitap. Eylül var. Mehmet Rauf'un. Şöyle şu kitapları da var.
İki parça beş yaptık.
Şu var beş binlik.
Evet. İki parça beş. Sen de mi YouTuber?
Aynen abi.
Çekiyor musun sen Aycan gibi?
Kim?
Ercan.
Ercan abi.
Ercan abim çekti ya bizi buralarda. Bomba yaptı bize.
Biliyorum biliyorum.
Onları ben hep takip ediyorum.
Ha.
Ercan'ı takip ediyorum.
Öykü sersemi beni bir çekmiş burada. Abi sen iki parça mı aldın? İki, iki işte değil mi? Bilmiyorum. Bak iki parça. Ha, tamam. Abi görüşürüz. Sana da hayırlı bayramlar olsun abi.
Bir de şunu deneyelim.
Akçakoca'ya gidebilirim.
Uzatma galiba bu. Uzatmak için
Ha, ama trafikten korkuyorum ama.
U S B girişli.
Abi ya iki parça beş ya.
Hemen deneyelim.
Fark geçmiyor. Ha.
Taktık, sonra şu kamerayı takalım.
Ha. İyi oldu da işte ben Arife günü gideceğim, inşallah trafik olmaz.
Aldı. Çalışıyor. Bunu aldık.
Sanmıyorum ya.
Sonuçta çok pahalı bir şey değil. iki buçuk lira. En fazla çok bir işimize yarar yani. İlla ki.
Ha.
Bir yerde.
Yo, ben namaza gittim de. Namaza gittim de babam var.
Başka ne alabiliriz? Bulamıyordum, öyle yapıyordum.
İşte buraya koyuyorum ya. Kameran nerede abi? Abi olmadı. Kameram burada olmuyor.
Orayı keser.
Kırılır ama. At, çatlıyor ama.
Falçatayla keser.
Ha, o da olabilir.
Çalışır mı ki ya bu da?
Ben de yapacağım.
Makasla değil.
Hepsi aynı mı bunların böyle? Hepsi aynı.
Çalışırsa
Yok ya, farklı.
Çok sağlam ya, baksana. Ben de
şu tartılar için pil alıp geleceğim de.
başka. En sağlamı
Nerede vardır burada pilci? İleride var.
bu.
Pil ya, pil, pil var mı?
Ha kardeşim.
Çalışıp çalışmadı, pil yok. Pili unutmuşum da evde.
Vallahi kanka bul dene dediğim.
Aynen öyle, öyle yapacağım. Şunu alacağım ama.
Kırılmaz cam kırılır.
Şunu alacağım.
Buyurun.
O da iyiymiş.
Sen şunu köşeye koysan pil bakıp gelsem hemen abi.
Nasıl?
Bunu alacağım. Şunlara bakacağım pili varsa eğer.
Al kanka.
Mesela adamın parasını vereyim.
Bunu aldın mı abi?
Ne kadar diyorsun sana? Kalsın o burada. üç lira vereyim sana. Hemen geliyorum abi.
Tamam. Hangisi?
Videoyu almayı unuttuk.
Aa, bir daha dene. Testini yap. Rahat ol. iki liraya ne aldım arkadaşlar gel.
Teyze baksa sen şunu oraya poşete koy abi.
Tamam.
Şurada çalışan piller.
Buyurun.
Şu bitik pil.
Aa, bunu denedin mi?
Yok ona teyze bakıyor ya şu an, ellemek istemedim.
Yok yok bak.
Şey çalışmıyor.
Buyur abi.
Pili bitmiştir büyük ihtimal.
Pili bitmiş abi onların.
Ne kadar bunlar?
on lira abla.
Dede vereyim size, pili var. Pili var bende. Bakabilirsin, sıkıntı yok.
Bir şey yapsana oğlum. Bir, bir bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bakayım. Ona göre alayım.
Buyurun buyurun.
Şöyle takalım. Bak teyze.
Çalışıyorsa alayım. Çalış
Çalışıyor galiba.
Çalıştı.
Hı hı.
Kilomu da gösteriyorsa.
Doğru mu?
Fazla gösterdi bu. seksen sekiz kilo değilim ben.
Allah sen bilirsin. Ben seni kilo, ben seni kilo da bilmiyorum.
Onu sıfırlayacağım.
Şu bitik pili abi. Bu çöple şunlar.
Sen pilini al.
He?
Pilini al.
Alacak mısın teyze bunu?
Yok yok almıyorum.
Tamam o zaman. Abi sen bunu da koy arkaya. Ben aldım ama sen al diye şey yaptım önce.
Arkada sıfırlama yerleri var. Bilmiyorlar.
Tabii.
Bunlara dikkat et. Bunlar her an patlayabilir. Ha çalışın bak. Mesela bunlarda şey var.
Şişiyor şişiyor patlıyor değil mi bir anda?
Şiştiği zaman nasıl anlayacaksın şimdi biliyorsun değil mi?
Yani biliyorum biliyorum. Çok aldım.
Ne yapıyorsun?
Bakıyorum şişme ortasına bakıyorum.
Öyle değil.
Nasıl abi?
Bak.
Döndüğü zaman şişmiş oluyor.
Döndüğü zaman şişmiş olur. Tamam mı?
O şişmiş mi şimdi?
Bu mu? Bu biraz şişmiş bak. Normalde düz olması lazım bak. Şişmiş.
Aa.
Bak abla da abla da biliyor işi. Ama şarj eder mi bilmiyorum.
Allah bir tane vardı daha, bir tane küçük vardı.
Böyle yapacağım bunu.
Hı hı. Anladım abi.
üç lira abla. Bak lan yok bu fazla şişlik yok bunda ya.
Hı hı.
Öbürküler böyle şey gibi döner.
Topaç gibi de.
Döner.
Doğru doğru. Dolap saati. Bunun altında şöyle bir değişik bir şey var. Bekonun ama anlamıyorum bir şey. Şöyle bir şey var ama. Kapatalım. Ver abi sen onları ya. Başka bir şey bulamadım vallahi, bak bulsaydım alacaktım da. O küçük şey abi.
İçine koydum.
Ha içine mi koydun? Tamam o zaman. Ha tamam. Ne kadar abi?
beş lira vereyim.
Al abi.
Al kardeşim.
Eyvallah abi. Kolay gelsin. Nacak var mı abi, nacak? Nacak. Ne kadar abi?
Kurban geldi. Amcam balta istiyormuş. Sonuçta kemik memik kesecek. Beni aradılar. Bunlar ne kadarmış? yüz otuz lira. Ama güzel baltalar. Bu seksen lira. Evet, Türk bayrağı amblemli var. altmış lira. Bu satır ama. Nacak şuraları deniyor. Yani küçük balta ismi kısaca. Şöyle kartılar var. Bir dakika çıkartacağım. Ah, şundan var. Ölçmek için. Çalışıyor. Işık yanıyor. O PlayStation değil o. Bakayım. PlayStation ama yani bu şey. Çalışır mı ki bu? PlayStation iki. Daima orada vardı. Ama ne kalmış? Abla. Abi baksana bir. Bu ne kadar? Bu. Bu.
yirmi lira.
Bu ne kadar? Bu ne kadar? Şunun çalış çalışmadığını bilmiyoruz da PlayStation iki kırk lira diyor.
Tamam, beş lira lan.
Ama temiz gözüküyor biliyor musun? Bak temiz gözüküyor.
Ha?
İşler temiz. Bu ne kadardı abi? yirmi lira.
Dayı. Dayı. Kaç X ya? iki X mi?
sekiz X gibi duruyor ama.
Sorsana. Bunun fiyatı ne abi?
Bayağı bir yakınlaştırıyor ama. Bayağı bir yakınlaştırıyor. Bu ne kadar abi? iki yüz elli. Normal gerçek şey. Ayarları da var.
Kaç X abi? Kaç X? Tamam abi biliyorum.
<laughs> O bu oyuncak değil abi, bu gerçek. Maşallah ama güzel bir şey. Silahınız varsa.
Furkan Sönmez kardeşime abone olun. Kadıköy tarihi pazarındayız. Bu mal bu pazarı durdurur.
<laughs>
Furkan kardeşim kıymetli kardeşim.
Abinin ürünleri çok güzel. Gelin buraya.
Ürünlerimizi tanıttı. Arkadaşlar ürünlerimizi tanıt.
Evet, tişörtleri var abinin on beş lira, kaliteli ürünler. Yani daha hafta, geçen hafta aldım iki tane üç tane. Gayet güzel ürünler. Şöyle bakalım.
Oversize modellerimiz var. Takımlar da var kanka.
on beş lira böyle.
Kadıköy pazarına herkesi bekliyoruz.
Aa bak varmış bunun altın üstünden ama bunun siyah var mıdır? Vardır galiba. Çıkar belki.
Siyah kalmamış olabilir ya kanka.
Öyle şişmanlar da var. Bu mesela kapli.
Şöyle siyah var mesela.
Burası yirmi beş. Ayrı
Ama mesela Zara marka tişört on beş lira.
Çalan vermez. Çalan, biz çaldığımız için ucuz veriyoruz.
<laughs>
Mal kalite. Ne yazayım kanka sana?
Furkan Sönmez yaz abi. Hemen en baş çıkıyorum zaten. Furkan Sönmez. Aha bak buldum siyahını. Ama çok büyük beden bu lan bu. <laughs> Baksana.
Kadıköy Bit Pazarı. Şu mu kanka? Üstteki mi?
Aynen abi, o üsttekine abone ol. Zili de aç, sana direkt link gelir. Bir abone daha kazandık.
İyi de açtım.
Eyvallah. Abi bu nasıl? Ne güzel değil mi? Bak bu da Zara.
Bedenine hemen basıyorum abi.
Sen işte sen kendin alacaksın. Ben tişört bayağı aldım. Haftaya alacağım.
Ayrın ayrın ayrın.
Şu an.
Şöyle tezgahımızı çek. Sen gel tezgahın üstüne gel. Buradan video çek. Gel.
Ya gel bak.
Gel ulan gel. Tahta sağlam. Belki meşhur oluruz. Dünya yeriz. Evet seçin. Gençler yirmi beş lira.
Tamam onu ver.
Abla isteğe bedel.
Gidelim. Bunu mu alacağız sadece? Ha, ver abi ya.
İçinde var. Daha büyük bedeni çift isteği vardı ama. Şu çift daha büyüğü olmayabilir.
Bak gömlekleri çok güzel abi bunun. Al abi buradan bir tane aldı abi.
Seçin ayrı, seçin ayrı, seçin ayrı.
Tişörtümüzü aldık gidiyoruz. Kolay gelsin abi. Eyvallah. Eyvallah. Parça bir lira dedi.
Parça bir lira, bir lira, bir lira.
Bak parça bir lira. Bunu aldık. Yanmıyor.
Yanıyor, yanıyor. O tam teşekkürlüdür. Parça bir lira elden çıksın ya, biraz para buluyorsun cebine.
<laughs>
İş yapamadım.
Bu yanmıyor. Şuralara bakalım.
Parça bir lira, bir lira, bir lira.
bir lira diyor. Toplayabildiğimiz kadar toplayacağız işte. Mesela şöyle bir gözlük var. Aldım. Ha, bir lira sonuçta bir şey değil. Temizlerim bunu, iyi güzel bir temizlerim. Gayet de güzel olur. Abi üç tane aldık.
üç lira. Parça bir lira, bir lira, bir lira.
Çanta yapsana. üç tane aldık, üç lira. Or oraya mı atacaksın?
Burada kalsın.